Merhaba arkadaşlar. Sadece gerçek YouTube kullanıcılarının bulunduğu Organiktuber sayfasına hoş geldiniz. İnsanların televizyonlardan vazgeçip dijital platformlara yöneldiği son zamanlarda en güçlü ve yaygın dijital içerik platformu hiç şüphesiz YouTube. Ve YouTube izleyicilerinden para almadığı gibi içerik üreten kanal sahiplerine para da vermekte. YouTube kullandığı reklamlardan elde ettiği gelirleri YouTube kanal sahipleriyle paylaşmakta. Hatta kazanılan paralar o kadar cezbedici rakamlara ulaşmıştır ki bu işi profesyonel yapan bir meslek ortaya çıkmıştır. YouTuber'lık. YouTube'un büyüyen büyüleyici dünyasında güçlü bir yer edinmenizi sağlamak için buradayız. YouTuber olabilmek için size gereken 1000 abone şartını organik olarak yerine getirmek ve ayrıca 4000 saat izlenmenize de yardımcı olabilmek için varız. YouTuber olabilmeniz için size en önemli desteği gerçek kullanıcılar yardımıyla sağlayacağız. YouTube kanal sahiplerinin birbirlerini takip etmesini organize edeceğiz. Sizin tek yapmanız gereken biraz cesaret, biraz emek ve biraz eğlence ile güzel içerikli videolar çekip kanalınıza yüklemek ve organizasyonumuza katılmak. Sadece hayal etmeyin, harekete geçin. Hobi olarak başladığınız işten YouTuber olarak para kazanmaya ne dersiniz?